Ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefî'ü zunubina Muhammed. Sallu ala şemsid duha Muhammed. Sallu ala bedrid düca Muhammed. El evvelu Allah vel ahiru Allah, el zahiru Allah vel batinu Allah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ve üfevvizu emri ilallah vellahu basirun bil ibad. Geçen haftaki konuşmamızda her zaman söylüyoruz ya, beşeri gözle insanlara tarafı ilahiden taksim olunan maişet vardır. Bunun cümlesine birden, yani kazanç kazanç, bunun cümlesine birden vazife diyoruz. İnsan da bunun karşılığında çalışıyor ya. Bir ahlaka sahip olması lazım insanın. Ahlak. Bu ahlakın adına vazifeden doğan ahlak diyoruz. Bunun annesi akıl. Bir de manevi cihet itibariyle aşktan doğan ahlak vardır. Onun da çıkış yeri mebde-i kalp, başlangıcı kalp. Vücut değil mi? Hayır değil, kalp. Kalp, ruh, akıl, aşk, muhabbeti ilahiye, muhabbeti Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar yakinen Hazreti insanı alakadar ettiği için, hatta insanın mümeyyiz birer sıfatları olmaklığı hasebiyle mevzuu temel nokta olarak Hazreti insana bağlıyoruz. İnsan denilen mahluk.
Madde yapısı itibariyle herkesin kilosuna göre et, kan, kemik torbasından ibaret. Mana yapısı itibariyle en beğenmediğin, haşa estağfurullah, şöyle bir aman bu adam da yanıma oturmasa bari içimizden geçirdiğimiz, hani beşerce söylüyoruz, kimsenin, o kabil bir kimse dahi olsa, değil mi ki onu Allah halk etti? İki cihan serveri aleyhissalatu vesselam Efendimiz insanoğlunu yeknesak olarak şöyle tek gözle tarif buyururken, senin o en beğenemediğin insanın bir vicdan-ı muallası vardır. Öyle tarif ediyor. Bir vicdan-ı muallası vardır. Şu gözünle gördüğün kainat var. Bir de göremediğimiz bir kainat var. Bir değil, birçok kainat var daha. Alemler var. Var mı böyle bir şey? Var ya. Var tabii. Şimdi alem-i insaniyet, bugünkü beşer fende, tıpta biraz ileri gitti. Tenekelerin üstüne çıkıp aya gidiyor filan. Onu büyük kitap haber vermiş. 1400 küsur sene evvel bir odadan öbür odaya geçecek kadar kolay. Zor bir şey değil ki. Biz de hayret içinde onu seyrediyoruz. Ya adam oraya gidiyor, buraya gidiyor. İyi anladık da Kur'an-ı Mucizül Beyan, Estaizu billah, Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâkâ diyor bak. 7 kat tabaka halk ettik. 7 tabaka. Semavatı 7 tabaka olarak halk ettik diyor Allah. Beşeriyet ise bugün henüz bir medeniyet seviyesi lafı var ya işte. Daha İslam'ın tarif ettiği, Hakk'ın tarif ettiği medeniyete ulaşamamıştır. Gözünle görmek istediği semayı görmüştür. Seyyaratı da işte Merkür, Dünya, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton. Onları da zannediyor ki bu semanın haricinde. Hayır değil. Nereye haricinde? O bu semanın dahilinde. Daha bunun gibi 7 kat sema var. Beşer henüz o medeniyete ulaşamadı. Ulaşamadı. Görmek istediğini görüyor, o kadar. Yani imkan mı var? Onun için <coughs> o bildiğimiz, bilemediğimiz alemler dahil olmak üzere en beğenmediğin insanın vicdanı muallası bütün bu alemleri bir nokta gibi içinde toplar diyor Allah Resulü. En beğenmediğin adamı. Nokta gibi şap içine alır. Yine o en beğenilmeyen insanın bir tanesini bütün kainat bir araya toplansa o insanın vicdanını ihata edemez. Öyle bir kıymet verilmiş Hazreti insana.
Sebep ne? Niçin bu kıymet verildi insanoğluna? Bu mahlukat içerisinde. Bu kıymetin verilmesinin sebebi Cenab-ı Hak sıfat-ı cemiyye-i ilahiyesi üzere insanoğlunu ızhar etmesinden dolayıdır. Burasını anlatamadık herhalde, değil mi? Sıfat-ı cemiyye-i ilahiye, cemi sıfatları, Allah'a ait cemi sıfatlarının üzerine, cemi sıfatları üzere insan oğlunu meydana getirmesi, zahir etmesidir. İnsan onun için çok kıymetlidir, çok. Biraz daha açacak olursak, bütün mükevvenattaki zerre zirve, habbe kubbe her ne varsa, insan haricinde ne varsa şöyle söyleyeyim. Allah diyor ki ben hepsini sıfatlarımla halk ettim insanoğlu. Sıfatlarıma emir verdim, halk ettim ama seni zatımla halk ettim, zatımla. Zatımla halk ettim, seni kendime muhatap tuttum. Ben bu kadri kıymeti hiçbir varlığa da vermedim. Madde yapısı itibariyle insanoğlu melekten küçüktür, hafif gelir. Fakat manası itibariyle çok büyük olduğundan dolayı melekleri Adem Aleyhisselam'a secde ettirdi Allah. Ben sana bu kıymeti neden verdim? Zira zatımdan zatıma tecelli ettiğim zaman Nurul Envar zahir oldu. Onun adını hamdolunmuş manasına gelen Muhammed tesmiye ettim sallallahu aleyhi ve sellem. Seni de onun nurundan halk ettim. Bütün kainatı onun nurundan halk ettim. Cenab-ı Hak bizleri sevmeseydi biz tutunamazdık. İmkanı yok tutunamazdık. Hayır. İmkan yok tutunamazdık. Hak bizleri çok sever. Neden sever? Çünkü Cenab-ı Allah kendi zatına aşıktır. Sen de sıfatının, muhabbetinin eserinin eserisin. İnsanoğlu da bunu idrak edip de ben Allah'ı severim diyor, idrak ederek ama ben öyle severim severim değil. Ben Allah'ı severim deyip de ortaya çıktığı zaman o insan haddi zatında kendini seviyor demektir. Ne demek o kendini seviyor? Kendi kendisini anlamış demektir. Men aref sırrına mazhar olmuş demektir. Men aref kendini bil diyor ya Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem. Kendini bilmiş demektir. Kendini bilirse ne olacak? Rabbisini bilecek. <clears throat> Rabbini bilen insan, Rabbini bildi mi? Geçen hafta söylemiştik. Dereke-i hayvaniyetten, edna bir halden makam-ı ademiyete kadem basacak. Makam-ı ademiyete kadem bastı mı iman teklif olunacak. İmanına teslim olduğu zaman Hazreti insan mertebesine çıkacak. Ondan sonra ne olur? Mülakat-ı sübhani başlar. Mülakat-ı sübhani başlar. Allahu Ekber dediği zaman veya oruç tuttuğu zaman veya hacca gittiği zaman ne yaptığını bilir, niçin yaptığını da bilir. Aksi takdirde bilemez mi? Bilir. O da imandır. O da imandır ama müttefakun aleyh, bütün ulema-i benam hazaratının ittifakıyla yine iman imandır. Fakat Allah Resulü'nün tarifinde iman aşk menzilesine ulaşmadıktan sonra insan oğlu bu kainata bedava gelir, veresiye gider. Öyle. Tarif bu. Bedava gelir, veresiye gider. Neye uğradığını anlayamaz. Kim anlayacak zaten? Bir gelir bakarsın bebek. Hangimiz biliriz bebekliğimizi ya? Bebekti, çocuktu, bastı, tay tay yürüdü, yok bilmem ne yaptı, çocukluğu geçti, sababet devri, şebabet devri, yani delikanlılık devri, bilmem ne, orta yaş. Allah ömür verdiyse orta yaşı aşar, yaşlılık devresi başlar, ihtiyarlık, pir-i faniliğe kadar gittiğini kabul edelim. Netice. Netice. Başlangıcın var mı? Var. Nihayetin var. Başlangıçsız, nihayetsiz ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Bak baştan söyledik. El evvelu Allah vel ahiru Allah. Bir şey daha söyleyeyim burada. Bunu da irfanınıza terk edeceğiz. Ezelle ebed nedir? Ezelidir, ebedidir. Bazı kimseler öyle diyor. Allah ezelidir, ebedi. Hayır öyle değil. Ezelle ebed mahluk ya. Öyle şey olur mu? Ezel de ebed de mahluktur. Allah ezelidir, ebedidir denir mi? Nasıl denecek? Ezelden evvel, ebedden sonra. Ne mütenahidir Allah? Evveli yok ki Allah evveldir, Allah ezeldir, ebeddir denmez öyle. Olmaz. Ezelle ebed de mahluktur. Bilesiniz diye söylüyorum. Hatır halinizde kalır inşallah. Ha, ezelden evvel, ebedden sonra. Allah namütenahidir. Mütenahi olan nedir? Allah'tan gayrı ne varsa mütenahidir. Nihayeti vardır, nihayeti. Neden? Bidayeti var çünkü. Bidayeti olan her şeyin bir nihayeti var. Hiçbir şey ebediyen gitmez. En güvendiğin şeye dayanırsın, yıkılır. Toplanırsın, dağılırsın. Güvenirsin, sarsılır. Doğarsın, ölürsün. Hoş olursun, hasta olursun. Genç olursun, ihtiyar olursun. Hiçbir şey bir minval üzere, bir siyakta, bir ölçüde seyretmez. İmkanı yok. Bozulacak, dağılacak, yıkılacak. Yıkılmayan, bozulmayan, dağılmayan Allah'tır, Resulullah'tır.
Ha, sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Evliyaullah Hazaratı dediğimiz zaman Hakk'ın nazlı kulları var ya, Hakk'ın nazlı kulları. Onlar bu işi öyle bir kestirmiş ki, öyle bir kestirmiş. Bak bir tanesinden bahsedeyim. Sıkıldıysanız da susayım. Ezan okundu mu daha okunmadı? Hazreti Fatih, Hazreti Fatih. Bu Fatih, İstanbul'u fetheden Hazreti Fatih. Her yatsı namazını kıldıktan sonra duası esnasında lafına girerken biz nasıl giriyoruz vazifeden doğan ahlak diye, o da her duasında niyazı şu Cenab-ı Allah'tan. Duası bu. Bir duası var ayrı. Niyazı bu. Niyazla dua arasında fark var ha. Onu söyleyeyim. Niyaz başka, dua başka. <coughs> Diyor ki niyaz ettiği zaman, şimdi şeytan aleyhillâne insana 4-5 yerden saldırır. 4-5 maddeden dolayı saldırır. Ya güzelliğinden, ya ilminden, ya zenginliğinden, ya kuvvetinden, yahut isminden, etiketinden, yahut güzel sesten. Şeytanın en giriş yaptığı yerlerde bunlar. Oradan saldırır. Koskoca Hazreti Fatih ya, bir düşün, ağzından çıkan kanun oluyor. Her yatsı namazını kıldığı zaman Cenab-ı Hakk'a niyaz ederken diyor ki, Ya Rabbi ben netice itibariyle beşerim. Beşer, beşerim. Senden Habibin aşkına niyaz ediyorum ya Rabbi. Bizi bize bırakma diyor. Tabii bizi bize bırakma. Neden? Çünkü beşer bilmez. Hakikaten bilmez. Bak lafın başında dedik ki Allah bizi sevmeseydi biz tutunamazdık dedik. Değil mi ya? Allah bizi sevmeseydi biz tutunamazdık. Bizi bize bırakırsa ne olur? İşte al sana bütün dünya devletleri boğuşuyor. Ne var ortada, bir şey yok. O diyor ben, öteki diyor hayır ben, öteki diyor ben. Peki ne yapacaksınız siz ya? Benim emrim altında, elim altında bulunan insanları belirli bir yere getireceğim. Pekala. Tamam, bir şey demedik. Bir itirazımız da yok. Zaten olamaz da. Bizim sahamız da değil ama bir şey söyleyeceğim. Birbirimize bu. Onlarla uğraşacak değil. Bu kadar insan, bu kadar insan gidiyor, geliyor, oturuyor, kalkıyor, bağırıyor, çağırıyor, bilmem ne yapıyor, medeniyet öyle diyor, böyle diyor, zart zurt, iyi, tamam peki. Şimdi bir sual. Beşeriyetin niçin huzuru yok? Niçin beşere huzur verilemiyor? Bu verilir mi, verilmez mi? Verilebilir mi?
Verilemez. Verilemez. Niçin verilemez? Çünkü huzur denilen mevzu kisbi değildir. Ne demek kisbi değil? Çalışa çalışa elde edilecek şey değildir huzur. Vehbidir, vehbi, kisbi değil. Onun için edilemez. Vehbi, ne demek vehbi? Durup dururken kudret insanoğlunu layık görür. Bakar Allah şöyle bir. Bunlar huzura layıktır. İlle ve lakin ey huzur git bunların içinde huzur ol derse olur. Ve illa olmaz. İmkanı yok olmaz. Sen ne yaparsan yap olmaz. İmkan yok. O huzurun tahakkuk edebilmesi için dayanılıp da yıkılan değil, sözünü alıp da güvenemeyen öyle değil. Allah ve Resulüne ne zaman istinad edersen, o Zat-ı Muhterem de diyor ki, bizi bize bırakma ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Ne zaman istinad edersen Allah Resulüne, hem de nasıl ama Allah Resulüne istinad bilir misin? Alıp verdiğin her nefes, baktığın, gördüğün, yürüdüğün, tuttuğun, konuştuğun, yattığın, kalktığınla beraber, iş hayatında, ticarette, ziraatte, sanatta, mesleğin neydiyse, tıbbında, fenninde, bilhassa ahlakında, ondan sonra da bunların üstüne ibadetin Allah'a yapması icap eden kulluğunda, Allah Resulüne istinad etmedikçe, kudret diyor ki sizi istikamet caddesine çıkartmam, huzur kapısını da açmam. Sürter durursunuz. Daha bu böyle sürter mi? Sürter, sürter. Daha da sürter. Temenni mi? Hayır, temenni etmiyorum. Tahminimi söylüyorum. Onu da ben söylemiyorum ki, naklediyorum. Allah açtığı kanun-i ilahisinde öyle diyor. Ben seni tenezzül ettim, şekli insana koydum ya. Madde itibariyle bir al, kapalı bir ifadeyle söyleyeyim. 10 dakikalık zevk mahsulüsün. Senin iç alemine bir mana yerleştirdim diyor Allah. Manan var senin, manan. Öyle yer içer, emme basma tulumba gibi ikide bir de tuvalete gider bir varlık değildir insan. Hayır, hayır. Senin bir manan var. Ben seni tenezzül ettim, şeklin, modelin, ismin, resmin, cismin, vesmin yok iken seni şekli insana koydum, şekli insana koydum. Sana kulum dedim, yetmedi, ücretsiz, külfetsiz, nurumdan halk ettiğim Muhammed'ime bağışladım. Sana Muhammedi olduğun için ey iman şerefiyle müşerref olan kulum dedim. Sadece kulum da değil. Ey iman şerefiyle müşerref olan kulum. Altından ne çıkacak bunun? Çıkacak şey şu. Sen buna karşılık bana tabi olmadığı müddetçe merhametimden şeytan gibi bir kenarda kalırsın. Huzur kapısını açmam. Allah bilir. Hayır değil. Öyle değil.
Öyle değil. Allah pinti de değil, Allah zalim de değil. Bir kere noksan sıfatlardan münezzeh. Bu şekilde tabir bile olmaz. Ayıptır, acayiptir ama anlatabilmek için söylüyoruz. Çünkü biliyorsunuz günümüzde lisanımız epeyce sarsık bir vaziyette. İnsanlar ne konuştuğunu anlaşılamıyor. Jenik diyor, bilmem ne diyor, ne demekse bilmiyorum. Yani bir lafı anlatmak da çok zor. Özel mahiyette söyleyelim, hususi bak işte özel diyoruz. Hususi mahiyette efendim bilhassa gençlere laf anlatmak çok zor. Bir cümleyi tamamlamaya bırakmıyor adam seni karşında. Konuşurken konuşurken o ne demek, bu ne demek, o ne demek, bu ne demek, zat, zurt, zat, boyuna soruyor. O ne demek? Ya dur bir cümleyi tamamlayayım kardeşim. Belediyenin tanzifat arabası değil ki bu kafa. Değil mi ya? İkide bir de bırak lafı adama söyle. Bırak lafı, aa, hayır. Mecbur kalıyoruz burada. Bir cümleyi anlatıyorum. Allah'ın izniyle anlatmaya çalışıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Hadi dönüyorum aynı cümleyi bugünkü lisana dökebilmek için ama maneviyattaki tadı kaçıyor lafın. Maneviyattaki tadı.